Sayın Buldan, sizin iki şapkanızın olduğunu biliyorduk. Bir tanesi Meclis Başkan Vekilliği, bir diğeri de milletvekilliği. Ve şu anda Atatürk'ün koltuğunda oturuyorsunuz. Ve savaş meydanlarında kurulmuş, bu ülkenin kurtuluş mücadelesini yönetmiş bir mecliste çok önemli bir göreviniz var. Fakat geçtiğimiz hafta öğrendik ki sizin aynı zamanda mesaj taşımak gibi, ulaklık yapmak gibi de bir göreviniz varmış. İmralı'yı ziyaret ettiniz ve orada yaptığınız görüşmelerle topluma bir mesaj verdiniz. Bakın, sizin 50 bin kişinin katili, polisimizi, askerimizi, öğretmenimizi, korucumuzu şehit etmiş, insanlarımızı katletmiş bir alçak teröristin mesajlarını Türkiye'ye taşımak gibi bir sorumluluğunuz yok. Yapamazsınız bunu. Bu son derece yanlış.
Sizin bu sözlerinizi reddediyorum. Bu sözlerinizi reddediyorum.
Reddedebilirsiniz. Reddedebilirsiniz. Benim konuşmamı kesmeyin.
Hiç kimse size böyle bir hak veremez.
Konuşmamı kesmeyin. Konuşmamı had bildirmiyorum. O haddi siz bildiriyorsunuz.
Ben bu kürsüye saygısızlığı, bir insana saygısızlığı asla kabul etmem, ettirmem.
Konuşmamı kesemezsiniz. Konuşmamı kesemezsiniz. Konuşmamı kesemezsiniz. Ben bitireceğim konuşmamı.
Hayır, bu sizin hakkınız değil.
Ben burada konuşmak için, burada konuşmak için millet bana bu görevi verdi.
Bu sizin hakkınız değil. Söz söyleyemezsiniz lütfen.
Ben size görevinizi hatırlatmak mecburiyetindeyim.
Ben bir
Eğer burada basarsanız beni dinlemek zorundasınız.
iş yapıyorsam ulaklık değil.
Benim sesimi kesemezsiniz.
Ben bir iş yapıyorsam eğer Türkiye'nin geleceği için yapıyorum.
Benim sözümü kesemezsiniz. Benim sözümü kesemezsiniz. Benim sözümü kesemezsiniz.
Türkiye'nin geleceği için yapıyorum.
Benim konuşmamı dinlemek zorundasınız.
Bu ülkenin barışı için yapıyorum. Bu ülkenin geleceği için yapıyorum.
Ne için yaptığınızı biliyoruz. Daha
Birleşime 15 dakika ara veriyorum ve grup başkan vekillerini arkaya davet ediyorum.
demin konuşmama tahammül edemiyorsunuz. Konuşmama tahammül edemiyorsunuz.